Kendi yaptığım tablo tasarımlarını nasıl yaptığımı birçok arkadaş merak ediyordu, soruyordu. Onun için bu videoyu çekmek istedim. kırk iki iki yüz altı Red Bull Formula bir aracını tamamladım. Yaklaşık altı saat sürdü. Şimdi tablo tasarımını yapıyor olacağım. Birazcık detaylarıyla da elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şu ana kadar Formula bir araçları ve süper araçlar için yetmişe elli ölçüde olan Ikea'nın Knopbank tablosunu kullandım. Boyut olarak tam istediğim gibi oluyor. Deneme yanılma buldum biraz. Farklı tablolarda denemiştim. En iyisi elliye yetmiş olan bu tablo oluyor. Tam bir fiyat performans ürünü. Ben yedi yüz lira gibi bir rakama almıştım. Tablo kalitesini arttırabilirsiniz. Daha ağır taşıyacak bir şey yapabilirsiniz. Şu ana kadar ben altı nokta iki depreme kadar dayandığını gördüm. Genel anlamda sağlam bir çerçeve ve ön tarafı da cam olmadığı için de herhangi bir vidalama işlemi yaptığınızda çok rahatça yapabiliyorsunuz. Seti tamamladık. Seti alt kısmında bulunan buradaki bölümden asmaya çalışacağım. Küçük havlu aparatları var evde. Daha öncesinde bir elli tane falan almıştık. Onları kullanıyorum ben şu an için. Birazdan zaten göstereceğim. Şimdi tasarım tarafına geçiyoruz. Tasarım tarafı için çözünürlük değil de direkt ölçü olarak veriyi giriyorum. elliye yetmiş tablo şeklinde. Çok az bir kesim mesafesi bırakıyorum. Mümkün oldukça da orijinal renklere sadık kalıyorum. Açıkçası hiç elimde olmayan setlere hiç tasarım yapmadım. Çünkü birebir burada görüp renk geçişlerini yakalayıp ona göre yapmak istiyorum. Red Bull'un renkleri çok standart. Burada daha önce yapmış olduğum diğer araçta da kullandığım renkleri kullanacağım aslında. Uygulama olarak Photoshop kullanabilirsiniz. After Effects tarzı Adobe'un başka uygulamaları kullanabilirsiniz. Veya kendinizi rahat hissettiğiniz başka bir uygulamada da yapabilirsiniz. Ben ücretsiz bir araç olan photopea nokta com üzerinden yapıyorum. Genel olarak her tarzda çıktı alabiliyorsunuz. Şu ana kadar olan tasarımların hepsini de orada yaptım. Şimdi Photopea uygulamasının ekranını size paylaşıyor olacağım. Yeni proje oluşturuyoruz. Bu yeni projenin istediğiniz isim verebilirsiniz. Ben şu anda kırk iki iki yüz altı tasarım diyorum. Şimdi burada genişlik, yükseklik var. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi otomatik geliyor. Ben bunu santimetreye çevirip genişliğimiz elli, yüksekliğimiz yetmiş santim oluyor. Burada tam altmış doksan dokuz şeklinde çevirdi. Burada piksel santim, piksel inç var. Piksel santimi seçiyorum. yüz elli D P I uygun diyorlar. Ama baskı kalitesini daha da yüksek yapmak için üç yüz D P I yapıp bunu yaptığınızda genişlik vesaire değişiyor. Çünkü piksel başına gelecek olan detay arttı. O yüzden tekrar bir girmemiz gerekiyor. Piksel santimetre girdikten sonra elliye yetmiş dedik.
Bu şekilde profilimize dokunmadım. Adobe R G B, ProPhoto, Display P üç bunları kullanabilirsiniz. Ben şu anda hep bunu kullandım. Arka plan şeffaf yapıyorum ve oluşturuyorum. Projeyi kaydettim. Boyutu çok büyük olduğu için biraz yavaş kaydediyor olacak. Şimdi aslında set önümüzde ve setle alakalı ana renkler Red Bull'un renkleri. Tam birisi bunu paylaşmış. Tam nokta atışı renkler aslında. Güzel. Ama kırmızısı uymuyor bence. Şunu bir atalım. Evet, bu renk daha iyi. Şimdi bir şöyle bir içecek tarzında bir vektör görseli bulursak, ama böyle hırçın bir şey olması lazım. Standart olarak önceki tasarımlarımda kullandığım bir şablon vardı. Şöyle bir alacağım. Sol taraftaki teknik yazısı şu. Bunu aynı şekilde yapıştırıyorum ki bir bozulma olmasın. kırk iki yüz kırk birin de üzerine tıklayıp yazıyı değiştiriyor olacağız. kırk iki iki yüz altı. Böylece hepsinin hizasını standart tutuyorum. Evet, şu tarz. Bu güzel. Güzel, çözünürlükleri de iyi. Benim şu tarz, şu bölüm gibiydi belki şu. Bu burada. Şimdi sağ alt tarafa takımı yazdım hepsinde. Red Bull iki bin yirmi logo. Red Bull F bir iki bin yirmi logo. Şöyle bir şeylerimiz var. Aston Martin de var. Şimdi gelelim, renkler bunlardı. Gümüş, sarı. Bunu böyle bir şöyle yapabiliriz. Burasını kullanalım. Ve burasını kullanalım. Her yere yayılmış gibi gözüksün. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Bunu da çevirip şu bölümü araç kapatacağı için buraya çok bir şeye ihtiyaç yok. O yüzden şu detayları biraz daha kenarlara almaya çalışıyorum.
Bunların hepsini şimdi grupluyoruz. C T R L G ile grupladık. Sonra bunların hepsine ben degrade kaplama yapalım. Bir şekilde o renk geçişlerini sağlamak adına. Burada degrade'de renklere ihtiyacımız var. Neredeydi o abinin yaptı? Şimdi bize bu renk lazım. Bu renkle başlasın. Gri ile geçip bununla bitirebilir. Hı. Ortaya da bir renk daha atalım. O da yine logodaki gri olsun. Ve araca baktığımızda yoğunlukla bu lacivert mavi tonu var. Sarıyı biraz daha patlatmamız lazım o yüzden. Şöyle bir griyi çok az geçip sarıya biraz daha yapabiliriz. Yön olarak şöyle bir çapraz yapalım. Bir vibration dediğimiz o. Ha şey dur, önce açıyı ayarlayalım. Tamam. Yine geçiş yapalım. Tamam. Hop, yüzde yüz gözük dedik. Şöyle bir şeyimiz oldu. Şimdi model çok koyu. Siyahlarımız da var. Siyah kullanmadık tasarımda. Beyaz bir tane, içi beyaz bir bayrak.
Bunun bir açısını değiştireceğiz. Şu şekilde. Buna bir tane kontur verelim. Kontur, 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 kontur. Boyutunu biraz şey yapalım, büyütelim. Heh. Şunu da biraz arka plandan ayırmak için bu şekillere bir gölge atacağım. Buradan bir deneyelim gölge. Mesafesini açalım. Derinliği artsın. Böyle daha şey bir görünüm oldu. Alttaki logomuzda da kontur atalım ki biraz ayrılsın. Buranın konturunu beyaz, konturunu beyaz deneyeceğim. İçime sinmedi ya. Şu önceki yaptığım böyle bir fırça darbesi. Şöyle kavisli bir şey bulalım, fırça. Şu olabilir. Çünkü biraz daha yarısını yapıp biraz daha hakim bir renk yapmak istiyorum. Renk kaplama yapıp Red Bull'un kırmızısını şurada kullandık. Ya bu ya bu. Bu ikisi güzel gözüküyor. Kontur atacağız. Siyah.
Şu an tasarımı tamamladım. Siz de kendi istediğiniz gibi tasarımınızı değiştirebiliyorsunuz. Bu parçaları gördüğünüz gibi farklı farklı yerden bulup aslında yerleştiriyorum ve üzerine kendi renklerimi giydiriyorum. Tasarımı uygun hale getiriyorum. Zaten burada önemli olan setin renkleriyle olan uyum. Daha sade bir şey yapabilirsiniz. Ben şu anda ikiye bölmek istedim. Daha önce yaptığım tabloda da benzer bir çalışma yapmıştım. Bunun sarısıyla buradaki sarı aynı olacak. Arka plan aynı. Kırmızı atıfta bulunduğumuz yerler var. O dönemki renklerle Red Bull'un renkleri tam şu an burada bulduğum uyuşmuyor ama hani ya sonuçta yine Red Bull'un güncel renklerinden biri. Şimdi baskıya gideceğiz. Baskı kağıdı olarak teknik bilgim yok. Baskı aldığım yerde söylüyorum ki bunu parlak poster kağıdına istiyorum ben diyorum. Çalıştığım ölçeği söylüyorum. üç yüz D P I diyorum. elliye yetmiş santim olarak çalıştım diyorum. Kırpabiliriz dıştan diyorum. Ben zaten ona göre ayarladım diyorum. Sonrasında yaklaşık bir dört beş saat sonra ürünü hazırlayıp bana veriyorlar. Şimdi montaja geçeceğiz. Birazdan montajı anlatacağım size. Şimdi çıktıyı aldım. Çıktıyı aldığım yerdeki, e, arkadaş parlak poster kağıdı dediğimde bir baskı alıyor. Çok güzel bir parlaklığı var. E, detayları çok iyi oluyor. Yaklaşık bir beş saatte falan basıyor. Video için bazı detaylar istedim. Hani gramajı nedir vesaire diye. Ya bu fotoğraf kağıdı diye geçiyor dedi. Hani, e, hatta şey söyledi. iki yüz metrelik bir kağıt topundan oluyor bu dedi. Yani her yerde bulmak zor dedi. Ama parlak poster kağıdı da yine aynı şey olur. Şu an burada, e, tam detayı gösteremiyor olabilirim ama bazı siyah noktalar özellikle çok güzel detaylı gözüküyor oynattığınızda. E, sanki bir kabartma varmış gibi oluyor. Şimdi, e, genel olarak yaptığımız tasarım bu. Onun dışında çoğu kişi bu tarz tablolarda üç D printer'dan yaptığı aparatlardan kullanıyor. üç D printer'ınız yoksa, ki benim de yok, şu tarz bir havlu aparatı var. Tanesini böyle üç liraya beş liraya bulabiliyorsunuz bir milyoncularda. Ya da paketli şekilde satılıyor. Dörtlüsü beşlisi yirmi liraya. Ee, birçok pazar yerinde var şu anda bu. Ee, bunu ben şu ana kadar hepsinde kullandım. Bir tek Lamborghini Sian'da duvara çok ağır bir model olduğu için farklı bir yöntemle monte ettim. Ama bu genel olarak işinizi görüyor. Şimdi benim yapacağım şu olacak aslında. Tabloda bunun arkasında yapışkan var. Takacağım yerleri tespit etmek adına stickerlı bölümden faydalanıyorum. Sonrasında bunun şu bölümü plastik.
Küçük vidalarım var benim şu anda. O küçük vidaları tabloya monte edebilmek için e, elektrikli matkapla çok yavaş bir hızda yavaş yavaş delip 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 bunu sabitliyorum. Yapışkanı gerçekten kuvvetli bu arada ama ben garanti olsun diye, en azından öncesinde bir çıtırtı sesi vesaire <laughs> gelsin diye vidalama yapıyorum ki hani en azından düşmeden önce bir açı kaybı olsun. En eski tablom şu anda benim tam on iki aylık oldu. on iki aydır bu şekilde duruyor. Arada da iki tane deprem yaşadı. Çok şükür bir şey olmadı. Şimdi tabloya görseli yerleştireceğim. Görseli yerleştirdikten sonra hizalamalarımı yapıp vidalamayı yapıp seti sabitleyeceğim. Burayı açalım. Şu ana kadar hep bu Knopfbank elliye yetmişi kullandım tüm tablolarda ki birlik olsun diye, şekil olarak hepsi aynı olsun diye. Arka tarafındaki bölümlerden öncesinde bunları açıyorum. Burada paspartusu geliyor içerisinde. Ben paspartu bölümünü kullanmıyorum. Buradaki jelatini de çıkarmamız gerekiyor. İki tarafında da var bu arada. Burada asacağımız yöne göre dikkat etmekte de fayda var. Bu kenarları daha önce yaparken elimi kestiğim için artık <laughs> alet edevat kullanıyorum. Şimdi tabloyu bir çevirelim. Genel anlamda başta rulo şeklinde geldiği için kağıtta hafif dalgalanma oluyor ama zamanla açıldığında dümdüz kalıyor. Şu an ezbere iş yap, yapacağım. Yani şuralarda olması lazım. Çünkü hepsini Formula bir setlerinin şu bölümde oluyordu. Zaten tasarım yaparken de o yüzden böyle bir ayarlama yaptım. Önce seti getireyim. Şimdi sette en önemli olan şey ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi genel olarak tam göbek kısımda oluyor. Artı olarak çok arka bölüme doğru yaparsanız bu sefer burnu öne doğru kalkıyor. Öyle bir yer olmalı ki şurası gibi buradan çok rahat taşıyabiliyor oluyor. Daha öncesinde bu ön taraflardan da denedim ama çok tehlikeli. Zamanla atma oluyor. En temizi şu ana gövde kısmından. Şu hizayı ayarlayalım. Öncesinde etiketinden faydalanacağız. Yapışkanlığından faydalanacağız. Yerimizi tespit ettik. Yerimiz tam şöyle yaptığımızda burası oluyor. Sanki biraz sağda, evet. Biraz daha yana alacağız.
Yapışkan malzemenin bu yüzden avantajı oluyor. Tamam, bu biraz daha başka detaylarda şunlar gözüksün istiyordum çünkü. Aynen, şimdi daha ortada oldu. Şimdi bunun kankisini koyacağız yanına. Genelde şu okey oluyordu. Hepsinin de ölçeğinin aynı olduğunu düşünerek bakalım. Olmadı, çıkartıp bir daha deneyeceğim ama genelde böyle oluyordu. Şu an taktık. Bakın kendi yapışkanıyla bile set sağlam durabiliyor. Şimdi ben garanti olsun diye bir de ek olarak vida atacağım. Şimdi bunları, bu vidaları herhangi bir çok çok ufak eski uzaktan kumandanın içerisinden veya başka elektronik aletlerden bulabilirsiniz. Bu kadar küçük vidayı ben Nalbur'a sorduğumda istediğim ölçüde bulamamıştım. O yüzden ben mevcut eski kullanmadığım şeyleri kumandaların üzerinden alıyorum. Şimdi burada bu plastiği daha öncesinde ben boydan boya çatlatmıştım falan da oldu. Stabil, çok yavaş bir hızda aynı vidayı yavaş yavaş döndür döndür döndür, bir yerden sonra o eriyor. Eridiği için de çatlama yapmıyor, kırılma yapmıyor. Deneme yanılma yaptım. Siz de çok bu mesela çok yüksek güçlü bir matkap değil. Bu tarz böyle küçük ev tipi bir şeyle çok rahatla, rahatlıkla yaparsınız. Bir alttan bir üstten atıyorum, bir göbek tarafı bir de şuradan. Çünkü bir şekilde yapışkanı öldü. Şuradaki vida öldü. En azından şöyle bir eve geldiğimde çapraz göreyim diye son bir tane daha destek vidası atıyorum. Mesela şu anda çok hafif. Aslında burayı kırdı ama problem yok. Gözüken bir yer değil. Tam bu şekilde artık hazır. Ya bayağı sağlamlık testi de iyi. Güzel. Bir dört bin liralık tablonun sağlamlığı yoktur ama. Şimdi duvara asacağız. Oranın çok bir detayı yok. Duvarda herkes yapabilir. Toplamda setin yapımı ve geri kalanlarla birlikte herhalde biz dokuz saatimi aldı bu tabloları bu hale getirmek. Son tasarım hali de bu şekilde. Diğer setleri de aynı hizaya çektim. Çünkü bunun yukarısını boşaltma sebebim de diğer Formula birlerin hepsini buraya alıp burayı Formula bir köşesi yapmak. Elimden geldiğince uygun fiyatlarla alternatif görselleştirmeleri sizle paylaşmaya çalışıyorum. Bu tarz Lego içerikleri için takipte kalın.